Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nartest Yayın Evi'nin ve Nartest yazarlarının geçirmiş olduğumuz bu zor günlerde sizlere destek olmak amacıyla çıkarttığı ücretsiz yayınlardan DNA ve genetik kod yani 3. föyünü çözeceğiz. Bu föy ve daha önce yayınlanan 1. ve 2. föyleri de videonun altında sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda 1. ve 2. föyün çözümleri de yayınlanmış. Çözüm kitapçığıyla beraber onları da yayınlayacağım. 3. föyü de ben kendim sizlerle çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Evet arkadaşlar, soruya baktığımızda verilen parçada şuradaki DNA parçasında numaralandırılmış yapılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı yapı, ne bakın? 5 karbonlu şeker, deoksiriboz şekeri. DNA molekülüne ismini veren şeker molekülüdür ve tüm nükleotitlerin yapısında bulunur. Şeker ve fosfat bütün nükleotitlerin yapısında bulunur. Doğru. Aynı zamanda DNA'nın açılımı neydi? Deoksiribonükleik asit. Yani DNA'ya adını bu 5 karbonlu şeker veriyordu. O yüzden birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze, ikinci şıkkımıza bakalım. Öncül değil, pardon. 2 numaralı yapı DNA'nın yapı birimi olan nükleotittir ve tüm canlılarda 4 çeşidi bulunur. Bakın, organik baz, şeker ve fosfat. Bu ikisinin oluşturduğu yapıya ne diyorduk? Nükleotit diyorduk ve adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere canlılarda bunun 4 çeşidi bulunuyordu. O yüzden bu da doğru. 3 numaralı yapı canlının ten renginden kan grubuna kadar birçok özelliğin ortaya çıkmasından sorumlu olan gen olabilir. Bakın, birkaç tane nükleotit bir araya gelerek gen parçalarını oluşturuyordu. Burada da bakın 3 tane nükleotit gösteriyor. 3 numaralı yapı 3 tane nükleotit için almış. Gen olabilir. O da burada belirttiği saç renginden kan grubuna kadar birçok özelliğin ortaya çıkmasından sorumlu yapı olabilir. 4 numaralı yapı adenin organik bazı ise 5 numaralı yapı timin organik bazı olabilir. 4 numaralı yapı adenin ise 5 numaralı yapı timin değil. Bunun karşısındaki bu sarıyla gösterilen yer timin olabilir. Bu guanin veya sitozin olabilir. O yüzden yanlış olan cevabımız Denizli diyoruz. Evet, bir sonraki slaytımıza geçelim. Tahtamızı silelim.
Evet. Şerife DNA eşlenmesi sırasında hücre içerisindeki madde miktarının zaman içerisindeki değişimini gösteren aşağıdaki grafiği çizmiş. Buna göre Şerife'nin çizdiği grafikle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bakalım. K eşlenme sırasında sitoplazmadaki serbest nükleotit miktarını gösteriyor olabilir. Şimdi arkadaşlar DNA kendini eşlerken sitoplazmanın içerisinde bulunan serbest nükleotitler çekirdeğin içerisine giriyor ve burada DNA'nın yeni bir DNA oluşması sağlanıyor. Yani çekirdeğin sitoplazmadaki serbest nükleotitler sayesinde. O halde başlangıç miktarı bakın çok, daha sonra son miktarda ne olmuş? Azalmış. Yani sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler azalmış. Bu da DNA eşlenmesi sırasında gerçekleşen bir olaydır. Bunu gösteriyor. Yani doğru bir çizim. L, DNA eşlenmesi sırasında eksik zincirlerdeki nükleotit miktarının değişimini gösteriyor olabilir. Başlangıç miktarı az, son miktarda sayısı artmış. Demek ki eski zincirlerdeki nükleotit sırasında eski, bu bir kalsın. <clears throat> M, yeni zincirdeki toplam nükleotit miktarını gösteriyor olabilir. Bakın başlangıçta hiç yok. Başlangıçta hiç yok. Ama son miktarda var. Demek ki bu bir yeni DNA'yı gösteriyor olabilir. Başlangıçta hiç yok ama sonda sayısı artıyor, ortaya oluşuyor. O yüzden doğru. N eşlenme sırasında sitoplazmadaki deoksiriboz şekeri veya fosfat miktarını gösteriyor olabilir. Bunlar da sitoplazmada serbest halde bulunuyordu sonuçta. O yüzden başlangıç miktarı çok. Sonra kullanıldığı için bunlar da azalıyor. Şimdi L şıkkına bakalım. Bize L şıkkına diyor ki, neden sona bıraktığımda şimdi göstereyim. Çünkü buraya geçmek zorunda kalacağım. DNA eşlenmesi sırasında eski zincirlerdeki nükleotit miktarının değişimini gösteriyor olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın şurayı bir temizleyeyim. Şimdi bakın şu benim DNA. Şuraya kadar bir sıkıntı yok. Bu normal DNA. Şimdi DNA'm kendini eşlemeye başladı. Bakın şu kısım maviyle gösterdiğim ve şu kısım eski DNA. Eski DNA. Şu kısım ise bunun rengini değiştireyim. Kırmızıyla göstereyim.
Bakın şu kısım ve bu kısım ise yeni DNA. Şunlar kalıp görevi görüyor. Kalıp görevi görüyor. Bunlar bizim kalıplarımız. Bunlar kalıp görevi görüyor. Devam ettireyim şöyle. Kalıp DNA'larımız. Bunlar ise bakın şunlar ise bunlar yeni DNA'lar. Yani DNA eşlenmesi sırasında eski DNA'nın miktarında bakın burada bir zincir, burada da bir zincir var. Bu yine eski DNA. Bu da yine benim eski DNA. Şu yeni zincirim. Burada da bu yeni zincirim. Şu kısım. Yani ne demek istiyorum? Burada da göründüğü gibi eski DNA'nın sayısında herhangi bir değişme meydana gelmiyor. Şimdi bakalım burada ne diyordu? L yani şu DNA eşlenme sırasında eski zincirlerdeki nükleotit miktarının değişimini gösteriyor olabilir. Yani eski zincirlerde bizim nükleotitlerimiz değişmiyor ki başlangıç miktarı az olsun sonra artsın. Yeni zincirler oluşuyor. O yüzden eski zincirde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Tamam. O yüzden yanlış olan cevabımız Balıkesir. Bunu da silelim. Evet, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda bezelyelerdeki bazı karakterlere ilişkin bilgiler verilmiş. Bir araştırmacı genotip özellikleri bu şekilde olan iki bezelyeyi çaprazlıyor. Buna göre çaprazlama sonucunda oluşabilecek bireylerde mor çiçek, uzun boy ve yuvarlak tohum özelliklerinin fenotipte görülme olasılığı kaçtır? Şimdi ben bunları buraya aldım ki daha rahat bir şekilde çalışabilirim diye. Şimdi birinci bezelyem büyük M, küçük m, büyük M, küçük m. Şimdi mor çiçek bakın büyük M baskın. Şimdi bize ne diyordu? Bize dediği şey şu. Bakın şu kırmızıyla belirteyim. Mor çiçek, uzun boy ve yuvarlak tohum. Önce mor çiçekten başlayalım. Mor çiçek bakın. Mor çiçek büyük M. Büyük M gelme olasılığı nedir? Bak büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M. Yani %75 fenotipte büyük M gelir. Tamam. O yüzden şunları attım. Sonra bizden ne istiyor? Uzun boy. Uzun boy büyük D ile gösteriliyor. O zaman şunları çaprazladığımda büyük D, küçük d, büyük D, küçük d, büyük D, küçük d, büyük D, küçük d. Yani şurada zaten büyük D, büyük D olduğu için kesinlikle %100 uzun boylu olacaktır. Zaten %100 uzun boy verilmiş. Yuvarlak tohum büyük B ile gösteriliyor. Bakın burada küçük b, küçük b, burada büyük B, küçük b. Şunlardan iki tane gelecek. Yani büyük küçük b, küçük b, küçük b, Küçük B. Şu da %50 ihtimalle bunların yanına geleceği için büyük B, büyük B iki tane büyük B oldu. Yani 2, %50 ihtimal 4'te 2, %50 ihtimal. O yüzden şurada %25 demiş. Yanlış. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Umarım anlaşılmıştır. O yanlışını aldım. Ne temizleyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Sorumuzu okuyalım öncelikle. Sarı tohumlu iki bezelye bitkisiyle çaprazlamalarda oluşturan F1 döllerin 300 tanesi sarı, 100 tanesi yeşil tohumlu. Yani ben iki tane sarı tohumlu bezelyeyi çaprazlamışım. Bunların 300 tanesi sarı tohumlu, 100 tanesi ise yeşil tohumlu olmuş. F1 döllerindeki sarı tohumlu bezelyelerden rastgele alınan iki tanesiyle yapılan ikinci çaprazlama ile oluşan F2 döllerinin tümünün sarı olduğu. Şimdi bak burada çaprazladım bu 400 tanesinin içerisinden iki tane aldığımda sarı iki tane ama sarılardan iki tane alacağım. Yapacağım çaprazlama sonucunda oluşan F2 döllerinin tümünün sarı tohumlu olduğu görülmüş. Bezelyelerde sarı tohum geninin baskın olduğu, yeşile göre baskın olduğu bilindiğine göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın şurayı bir temizleyeyim. Güzel bir soru, biraz karışık gibi görünebilir. O yüzden ben öncesinden yazılar hazırladım daha iyi anlaşılır olması açısından. Şimdi ben 300 tane tohum, sarı tohum, 100 tane de yeşil tohum. Benim çaprazlamam sonucunda oluşan bunlar. Yani toplamda 400 tane tohum. Bu 400 tohumun 400'de 300'ü sarıysa demek ki %75 sarı tohum, %25'te yeşil tohum meydana gelmiş. Şimdi 400'de 300 sarıysa %75. 4'te 3. Oran aynı. Bu durumda gördüğümüz gibi sarı tohum zaten baskın, yeşil tohum çekinik, büyük A küçük A versem. Şimdi çaprazlama sonucunda yani ters çaprazlama yapmam lazım. Nasıl ters çaprazlama yapmam lazım? Gösterelim hemen. Pardon, pardon, pardon. Şimdi arkadaşlar Şimdi büyük A, büyük A, büyük A ve küçük A. Şimdi benim fenotiplerim bu mu? Küçük A, büyük A, büyük A, büyük A. %75 sarı, %25 yeşil tohum. Ben sadece şu an fenotipini biliyorum. Şimdi ben neyi çaprazlamış olabilirim acaba ki bana sonuçta bu fenotipte bireyler meydana gelmiş. Şimdi bir kere fenotipte bunun gözükebilmesi için genotipinin bunun küçük a küçük a olması lazım. Genotipte bunun küçük a küçük a olabilmesi için hem anneden hem de babadan küçük a gelmiş olması lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar anne de küçük a, baba da küçük a. Şimdi bunlardan herhangi birinde bir tane daha küçük a olduğu zaman bu sefer çaprazlama sonucunda %25 değil %50 ihtimalle yeşil tohum çıkacak. O yüzden mecburen bunların başına büyük A koymak zorundayım. Çünkü çaprazlamanın bu şekilde fenotipte ortaya çıkabilmesi için bu gerekiyor. O yüzden anne ve babamız heterozigot. Tamam? Yani büyük A büyük A ile çaprazlanmış. Burada da ben açıklamıştım zaten. Çaprazlamanın tohumlarının genotipleri heterozigottur. Büyük A büyük A olmak zorunda. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi devam edelim. Şimdi F1 dölünden alınan iki bezelye çaprazlanmış ve %100 tohumlu bezelyeler meydana gelmiş. %100 sarı tohumlu bezelyeler meydana gelmiş. %100 sarı. Şimdi bak çaprazladım. Bu ilk çaprazlamam benim. Az önce bulmuştum büyük A, küçük, küçük A, büyük A, küçük A. Çaprazladım. Genotiplerini buldum. Şunu zaten biliyordum. Genotiplerini buldum. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A. Yani %50 büyük A, küçük A, %25 küçük A, küçük A, %25 büyük A, büyük A. Bana diyor ki F1 dölünden alınan iki bezelye çaprazlanmış. Yani ben bunlardan herhangi iki tanesini almışım ve %100 sarı tohumlu bezelyeler meydana getirmişim. Bunların sonucunda %100 sarı tohumlu bezelyeler meydana getirmişim. O halde F1 dölünden alacağım bezelyeler benim ne alabilirim? Eğer bak ben buradan büyük A, küçük A, büyük A, küçük A alırsam, yani şundan alırsam iki tane küçük A küçük A gelecektir. Ben küçük A küçük A gelmesini istemiyorum. Çünkü benden öyle bir şey istemiyor. Ne diyor? %100 sarı oldu diyor. Yani %100 büyük A oldu diyor. O yüzden ben ne alabilirim? Mesela büyük A, büyük A, büyük A, küçük A alabilirim. Şunları alabilirim.
Neden? Çünkü bu ikisini çaprazladığım zaman yani şu ikisini çaprazladığım zaman bu ikisini çaprazladığım zaman %100 ne gelecektir? %100 büyük A küçük A gelecektir ve %100 sarı tohumlu olacaktır. Bakın benden genotipini sormuyor. Bana genotipini sormuyor. Fenotip olarak sarı olmasını istiyor. O yüzden ben büyük A küçük A küçük A büyük A büyük A alabilirim. Büyük A büyük A küçük A küçük A alabilirim. Ya da şu ikisini alabilirim. Büyük A küçük A büyük A büyük A. Ya da bu ikisini alabilirim. Ya da büyük A'dan iki tane seçebilirim. Bunları seçtiğim zaman bakın şunlardan herhangi birini seçtiğim zaman sarı tohum olma ihtimali %100 olacaktır. Bunların dışında %100 olma ihtimali yok. Mesela şu ikisini alırsam sarı küçük A oluşacaktır. Ya da şundan iki tane alırsam küçük A oluşacaktır. Bundan iki tane alırsam küçük A oluşacaktır. O yüzden ya bundan iki tane alacağım ya bununla bunu alacağım ya da bununla bunu alacağım ki sarı tohum oluşmasın. Mesela büyük A küçük A bunu söyledim az önce. Bunlardan alsam %25 ihtimalle şu A'lar birleşecek ve yeşil tohum görülecek. Ya da büyük A küçük A küçük A küçük A alırsam bakın şu ve şu birleşecek yine tekrar %50 ihtimalle bu sefer küçük A küçük A meydana gelecek. O yüzden ikinci çaprazlamada büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A büyük A küçük A küçük A ya da büyük A büyük A büyük A küçük A'yı seçmem gerekiyor benim. Şimdi sorumuza bakalım tekrar. Şıklarımıza, öncüllerimize bakalım bizden ne istiyor. İlk çaprazlamayı gerçekleştiren bireyler tohum rengi bakımından heterozigottur. İlk çaprazlamamız neydi? Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. İlk çaprazlamamız buydu. Heterozigottur. Doğru. Bakın bizden kesin doğru olanı soruyor bu arada. Kesinlikle doğru diyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Bu doğru. Bunu kesin bulduk zaten. İkinci çaprazlamayı gerçekleştiren F1 dölleri tohum rengi bakımından homozigottur. Şimdi ikinci çaprazlamayı kim gerçekleştirecekti? Hemen geri dönelim. İkinci çaprazlamamızı kim gerçekleştirecekti? Bakın ikinci çaprazlamada büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Yani ikisi homozigot, bir tane yani bunu da seçersen bu da heterozigot olabilir. Şimdi bana ne diyor burada? İkinci çaprazlamayı gerçekleştiren F1 dölleri tohum rengi bakımından homozigottur diyor. Homozigottur. Evet doğru. Şurası homozigot olabilir. Ama Homozigot olabilir ama heterozigot da var bir ihtimalle. Ne dedik ona? Hani büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Bu heterozigot. O yüzden bana kesinlikle doğru dediği için ben bunu ne yapmıyorum? Doğru olarak kabul edemiyorum. Özür dilerim. Doğru olarak kabul edemiyorum. İkinci çaprazlama sonucunda oluşan F2 döllerinin tümü tohum rengi bakımından homozigottur. İkinci çaprazlama sonucunda oluşan F2 döllerine bakalım. Şimdi bakalım. Şunu alırsam evet tamamı homozigot. Bunu alırsam, bunu seçersem bunun tamamı heterozigot. Buradan %100 büyük A küçük A gelir ve hepsi heterozigottur. Burayı alırsam %50 ihtimalle homozigot, %50 ihtimalle heterozigottur. O yüzden ben %100 veya %50 yani %100 homozigot diyemem. Burada da bize ne söylüyor bakın. Burada %100 yani ikinci çaprazlama sonucu oluşan tümü, yani %100 demiyor ama ne diyor bakın. Tümü tohum rengi bakımından homozigottur diyor. Yine kesinlikle doğru dediği için ben yine bunu doğru olarak kabul edemiyorum. O yüzden doğru cevabımız Adana olacaktır. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Gerçekten güzel bir soru. Benim bu föy içerisinde en çok beğendiğim sorulardan bir tanesi buydu. Biraz tabii ki hani yazması karışık, hani anlatması biraz karışık oldu ama anlamadıysanız yorumlarda mutlaka belirtin. Peki silelim tahtamızı. Devam edelim. Aşağıda tabloda 3 farklı çaprazlama ve çaprazlama sonucunda oluşan tohumların fenotip oranına yer verilmiştir. Mor çiçek rengi geninin beyaz çiçek genine baskın, yani mor baskın, beyaz çekinik, bunu söylüyor bize. Buna göre ne diyor? Çaprazlanan bireylerin çiçek renginin genotipi tam olarak belirlenebilir. Bize çaprazlanan bezelyelerin, yani şunların genotiplerinin tam olarak belirlenip belirlenemeyeceğini soruyor. Beyazların zaten genotipi bellidir. Bize çekinik olduğunu söyledi. Bunlara ben küçük a diyeyim. Hemen. Zaten bu küçük a küçük a çaprazlandığı için buradan hemen 3'ü buldum. Gerçi zaten şıklarda da büyük çoğunluğunda 3 var. Şimdi buraya bakalım. %100 mor çiçekli. Buradan bana her halükarda ne gelecek? 4 tane. Yani %25 ihtimal düşündüğümüzde, 4 ihtimal düşündüğümüzde 4 tane küçük A gelecek. Bunların mor olması, yani büyük olması için sonuçta mor çiçek ne demek? Büyük A demek. Fenotipte büyük A. O zaman hepsinin başına benim ne koymam lazım? Büyük A koymam lazım. Hepsinin başına benim büyük A koyabilmem için bundan sürekli benim büyük A göndermem lazım. O yüzden bakın genotipi büyük A, büyük A. Tamam.
Birincinin genotipini buldum. İkinciye bakıyorum. Mor çiçek. Mor çiçeğin ben ne olduğunu biliyorum. Fenotipte büyük A olduğunu biliyorum. Yanına küçük A da olabilir. Yanına büyük A da olabilir. Ben şu an bilmiyorum bunun hangisi olduğunu. Bunlara bakıyorum. Aynı olay bunlarda da geçerli. Büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da olabilir. Yine aynı şekilde büyük A küçük A, büyük A büyük A da olabilir. Hangisi hangisi? <laughs> Hiçbir fikrimiz yok. O yüzden böyle bir fenotipte mor çiçek mor çiçek %100 mor çiçek oluşmuş. Genotipini bunun ne yapamayız? Bilemeyiz. Bu büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Aynı şekilde bu da büyük A büyük A, bu da büyük A küçük A olabilir. Yani bu büyük A küçük A olsa, bu büyük A büyük A olsa herhangi bir sakıncası var mı? Hayır, her halükarda büyük A gönderecek. Ha, şu ikisi birden büyük A küçük A olabilir mi? Hayır, ikisi birden büyük A küçük A olsaydı burada bir tane küçük A küçük A olmak zorunda kalırdı. Ama %100 mor çiçek dediği için yani biri büyük A büyük A, diğeri büyük A küçük A olabilir. O yüzden hangisi hangisi genotipini tam olarak ne yapamam bilemem. Bize ne diyordu? Çaprazlanan bireylerin tam olarak bilinebilir. Ya da mesela ikisi de büyük A büyük A olabilir. Bunda herhangi bir sakınca yine yok. O yüzden ne yapamıyoruz? 2'nin genotipi. Evet arkadaşlar, son sorumuza devam edelim. Hücrenin temel kısımları hücre zarı, sitoplazma ve çekirdektir. Çekirdeğin hücrenin yönetim merkezidir. Çekirdek içerisinde yönetimi gerçekleştiren ve canlının genetik bilgilerini taşıyan kalıtsal yapılar bulunmaktadır. Aşağıda çekirdek içerisinde bulunan K, L, M ve N kalıtsal yapılarının gösterildiği bir model verilmiştir. Model, bakalım bunların neler olduğunu söyleyelim. Çekirdeği zaten söylemiş. Çekirdeğin içerisinde bakın K ile gösterilen şu çarpı işaretine benzeyen yapıya biz kromozom diyoruz. Kromozomlar biliyorsunuz DNA'nın kısalıp kalınlaşmasıyla ve etrafının bir protein kılıfla sarılmasıyla oluşan yapıydı. Bakın şu L ile gösterilen yapı bizim DNA modelimiz. DNA'yı gösteriyoruz bu şekilde. M ile gösterilen yapı bakın DNA'nın bir parçası alınmış, yani gen. N ile gösterilen yapı ise bakın nükleotittir. Buna göre sorumuza bakalım. Bu arada ben sürekli geriye dönüp durmamak için hangi harflerin ne anlama geldiğini buraya yazdım. O yüzden buraya bakıp cevaplarımızı yapabiliriz. L'ye ne demiştik? DNA demiştik. Bu arada bize ne soruyor soruda? Soru kökümüzü okumadık. Buna göre K ve K, L, M ve N kalıtsal yapılarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar ben soruyu böldüğüm için soru kökünü daha sonra okumak zorunda kaldım. Ancak siz soruya başlamadan önce mutlaka soru kökünü okuyun. Sizden ne istediğini güzel bir şekilde anlayın. İşte kesinlikle mi diyor, yorumlamanızı mı istiyor, doğru olabilir olarak ihtimal mi soruyor ya da yanlıştır mı, yanlış değildir mi diyor. Ya da doğrudur ya da doğru değildir mi diyor. Lütfen soru köklerini düzgün bir şekilde okuyalım ve buralardan soru kaybetmeyelim. Bizden yanlış olanı bulmamızı istiyor. L neydi? DNA'ydı. Çift zincirli sarmal yapı olan yönetici moleküldür. Doğru. DNA çift zincirlidir ve yönetici moleküldür. Üzerinde genetik bilgileri taşıyan M yapıları bulunur. M yapıları kim? Gen. DNA'nın üzerinde genler var biliyorsunuz. Daha doğrusu gen parçaları DNA'yı oluşturuyor. O yüzden buna doğru diyebilirim. M canlıya özgü kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı gendir. Evet bakın gen demiştik zaten. Açıklaması da doğru. Canlıya özgü kalıtsal özelliklerin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı yapıdır genlerimiz. K neydi K? Bakın kromozomdu. Kromozomlar hücre bölünmesi öncesinde L neydi? DNA'ydı. Az önce söyledim. L'nin kısalıp kalınlaşmasıyla oluşan kromozomdur. Doğru. N nükleotitti. Nükleotit evet. N nükleotit. DNA'nın yapı birimi olan nükleotitler yapı birimidir. Buraya kadar doğru. Bu nükleotitlerin yapısı her canlıda birbirinden farklıdır. Bakın arkadaşlar burası çok önemli. Şurası çok önemli. Her canlıda nükleotitlerin yapısı her canlıda birbirinden farklıdır diyor. Bakın arkadaşlar nükleotitlerin yapısında ne var? Ne var nükleotitlerin yapısında? 5 karbonlu şeker. Az önce dersin başında da söyledik. Deoksiriboz şekeri. Hatta DNA'ya adını veriyor demiştik. Artı fosfat. Artı bir tane organik baz. Peki bu organik bazımız ne olabilir? Adenin, guanin, sitozin ve timin. Bakın arkadaşlar. İşte nükleotitin yapısı bu. Nükleotitin yapısı bu. O yüzden nükleotitin yapısı her canlıda birbirinden farklıdır demek çok doğru bir ifade değil. Çok doğru bir ifade değil, yanlış bir ifade. Peki o zaman canlılardaki farklılığın sebebi ne? Canlılarda farklılığın sebebi bir DNA'daki bu nükleotitlerin sıralanışı, dizilişi, sayısının farklı olması. Yani nükleotitlerin dizilimleri farklı, sayısı farklı, sıralanışı farklı. O yüzden birçok farklı özellik ve birçok canlı ortaya çıkıyor. Ama nükleotitin yapısı bütün canlılarda aynıdır diyoruz. O yüzden yanlış cevabımız Denizli olacaktır. Evet arkadaşlar.
Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Size dediğim gibi videomun altında birinci ve ikinci föyleri ve birinci ve ikinci föyün çözümlerini de paylaşacağım. Aynı zamanda üçüncü föyü de paylaşacağım. Bunların içerisinde konu anlatımları da var. Konu eksiği olduğunuzu düşünüyorsanız konu anlatım kısımlarında inceleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.